Yaz kış ne zaman olursa olsun tatil yapmak istediğinizde imdadınıza turizm firmaları yetişir. Şimdi bir özel firmaya konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. BAŞTUĞ Turizm'e konuk olduk. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Hasan Bey, Kadir Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz efendim. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, BAŞTUĞ Turizm olarak misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Ekibimiz adına da ayrıca teşekkür ediyorum sizlere.
Biz size diyoruz, sağ olun.
Çok sağ olun. Ben röportajıma Kadir Bey'le başlamak isteyeceğim efendim. Kadir Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Kadir Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu?
Kadir BAŞTUĞ 1990 yılında askerden geldikten sonra esnafım ben. Mesleğim otoelektrik.
Evet.
O yıllarda esnafla devam ettim. Hasan Turan ortağım şimdiki. 2002 yılında beraber Osmaniye'de taşıma işine başladık. O zaman küçük bir firmaydık. 2006 yılında BAŞTUĞ Turizm olarak başladık. Şu anda 3000 kişiden fazla personel taşıyoruz. Personel değil ki biz işçileri taşıyoruz.
Evet. Bu şekilde sektöre girişiniz oldu ve faaliyetleriniz devam ediyor diyebiliriz.
Evet, doğrudur.
Teşekkür ederim efendim sizlere. Sözü ortağınız Hasan Bey'e vereceğim. Hasan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz? Sektörle tanışmanız nasıl oldu? Bir heves miydi? Beklenti miydi efendim? Şartlar mı böyle gelişti?
Ben Hasan Turan. Ben de bu sektörde yaklaşık 30 yıldan bu yana bu sektördeyim. Payas Şehir İç Kooperatif Başkanlığı yaptım. 15 yıl Şehir İç Kooperatifinde çalıştım.
Evet.
Hala orada yerim var. Bu sektöre zaten Kadir Bey'in dediği gibi 2000'den önce de devam ediyorduk.
Evet.
Şartlar öyle gelişti. Bu sektöre beraber atıldık.
Şu an sırt sırta omuz omuza verdik. Mücadele ediyoruz diyebiliriz.
Doğrudur.
Teşekkür ederim efendim sizlere. Tekrar sözü Kadir Bey'e vereceğim. Kadir Bey, BAŞTUĞ Turizm olarak neler yapıyoruz efendim burada?
BAŞTUĞ Turizm olarak bölgemizde Hatay'dan Osmaniye ve Adana olmak üzere biz firmaların personellerini taşıyoruz, işçilerini taşıyoruz. Bizim hedefimiz kaliteli, daha yüksek verimli bir iş yapmaya çalışıyoruz. Bu bölgemizde yazın havalar çok sıcak.
Evet.
Değil mi?
Klima olmazsa olmazımız bizim burada.
Çok önemli araçlarda.
Evet ve bizim bütün firmalarımızda bizim araçlarımız haftalık denetlenir. Temizlikleri, şoförümüzün kalitesi, belgeleri, bununla alakalı çok titiz davranıyoruz biz.
Peki Kadir Bey, sektöre baktığımız zaman irili ufaklı firmaların faaliyet gösterdiğini şüphesiz görebiliyoruz. Tek değilsiniz. Bizleri diğerlerinden ayıran en büyük özellikler neler peki?
Bizim kendi kadememiz var. Bütün araçlarımızı biz bakımları kendimiz yapıyoruz. Ben esnaf olduğum için daha iyi verim alabiliyoruz bu konuda. Birçok firma araçları arıza oluyor, kaza yapıyor. Yani bu trafikte olmazsa olmazlar zaten. Bununla alakalı bizim personellerimiz yolda kaldığı zaman aracımızdan dolayı biz en kısa zamanda, en maksimum 5 dakikadır bu.
Evet.
5 dakikada arabamız gider, personel yerine ulaşır, evlerine giderler. Biz arabamızdan hırsızı gideriz, servisimize devam ederiz.
Yani bu da gerçekten çok ince bir davranış aslında ve çok önemli bir kriter gerçekten. Ama bence başarınızın sırlarından bir tanesi de bu. Severek yapıyorsunuz işinizi.
Mutlaka.
Gerek Kadir Bey, gerek Hasan Bey, değil mi?
Evet.
Gerçekten başarınızın ince çizgisi bu. Peki sektörün sıkıntıları neler Hasan Bey? Yani irili ufaklı bazı sıkıntılar da var. Sizce olması gerekenler neler bu sektörde?
Bu sektör yani Türkiye'de, başta Türkiye'de olmak üzere özellikle de bizim bölgemizde çok sahipsiz. Yani gerek bu S plakalar, C plakalar, D2 belgelere yeterince bize sahip çıkılmıyor. Biz bundan dolayı çok rahatsızız. Bir de bu işi her önüne gelen yapmaya çalışıyor.
Merdiven altı değil mi?
Yani adamın işte 3-5 kuruş parası var, iki araba alayım bu işi yapayım. Bu işin artık biz istiyoruz ki hak edenler yapsın.
İşin ehlileri yapsın sizler gibi.
Aynen.
Evet, hak edenler yapsın, ehlileri yapsın ve herkes işte yani günümüzde yani İstanbul'da büyük şehirlerde bir kaza oluyor.
Değil mi?
Hemen pat bir kanun çıkıyor, pat hemen Hatay'da uygulanıyor. Biz bundan rahatsızız. Yani tabii başka yerdeki başkalarının hataları hemen bize yükleniyor.
Neden hep bu bölge kullanılıyor değil mi? Evet.
Bizim bu bölgemizde Allah'a şükür öyle bir olay olmuyor yani.
Evet. Kesinlikle.
Biz çünkü bu işi bilerek ve isteyerek ve
İnanarak yapıyor olma.
inanarak yapıyoruz.
Kesinlikle efendim gerçekten. Herkes kendi bildiği işi yapsa bir sıkıntı çıkmaz değil mi Kadir Bey?
Kesinlikle.
Değil mi? Yani 15 yılınızı vermişsiniz, 30 yılınızı vermişsiniz bu sektöre değil mi? Neler geçirmişsinizdir. Bunları yapalım, sıkıntı olmasın. Herkes kendi bildiği işi yapsın.
Biz ömrümüzü veriyoruz bu iş en kaliteli şekilde olsun diye. Birileri geliyor. Elinde 3 lira 5 lira para var. Geliyorlar, batıp gidiyorlar. Sisteme sıkıntı veriyorlar. Kendi ailelerine sıkıntı veriyorlar.
Ki bölgede çok ciddi bir istihdam sağlıyorsunuz.
Tabii.
Çalıştırmış olduğunuz personel sayısıyla.
Ben de şu anda benim çalışan şoförüm sayısı 50'dir ve üstüdür. Ve geri hizmetin de haricindedir bu. 60 kişiye ekmek vermeye çalışıyoruz.
Ne kadar güzel aslında bu bölgede. Hedeflere ulaşabildik mi efendim?
Hedeflere ulaşamadık.
Yani nereden ulaşamadık? Sıkıntı çektiğimiz için ulaşamadık.
Evet.
Yani sahipsizlikten ulaşamadık.
Aslında hedef de hiç bitmiyor değil mi Kadir Bey? Ne insan hayatında bitiyor, ne sektör bazlı bitiyor.
Günümüzde çok çabuk büyüdüğü için, dünya geliştiği için, çıta devamlı yukarıda kaldığı için çıta yetişemiyoruz şu anda.
Evet. Belki ilerleyen dönemlerde şubeleşmiş olarak da görebiliriz. Neden olmasın?
Canın sağ olsun.
Evet, yani biz bu yolda başarılar dilerim. Buradan herkese bir kere selamlarımızı gönderelim. Bütün çalışmış olduğunuz firmalara selamlarımızı gönderelim. Buyurun Kadir Bey, neler aktaralım?
Herkese saygılar sunuyorum. Herkes sağlık, huzur içinde yaşasın diyorum.
Çok ihtiyacımız var. Özellikle son dönemlerde diyelim. Tek bir yumruk olmamız gerekiyor Hasan Bey.
Kesinlikle.
Kadir Bey, değil mi? Evet, bunları da buradan hatırlatmış olduk. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şehrimize, Hatay'a, Payas'a katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Hizmet ve ticaret hayatınızda başarılar diliyorum.
Sağ olun, ayağına sağlık.
Çok sağ olun efendim. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Hatay'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. BAŞTUĞ Turizm'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.